Herkese iyi akşamlar arkadaşlar. Az sonra sizler için Fantom Coin'i inceleyeceğim. Yorumlara yazdığınız coinlerden bir tanesini sürekli seçip sizler için detaylı bakmaya çalışacağım arkadaşlar. Fantom'un şu anki fiyatı sıfır nokta kırk beş sent arkadaşlar. Piyasa değerine ve projesine baktığım, incelediğim bir coin. Bence şu anda fiyatına göre gayet alınabilecek bir seviyede. Olur da ileride bir boğa gelirse Fantom Coin'de çok rahat yükselebileceğini düşünüyorum. Bu arada coin'in mevcut arzına, maksimum arzına ve piyasa değerine baktığım zaman mevcut fiyatları gayet iyi arkadaşlar. Şu anda iki milyar yedi yüz seksen dört milyon adet dolaşan arzı mevcutken en fazla üç milyar yüz yetmiş beş milyon adet olabiliyor arkadaşlar. Ve piyasa değeri bir nokta iki yüz yetmiş yedi milyon dolar. Bence piyasa değeri, dolaşan arzı ve maksimum arzı gayet orantılı. Olası bir boğa koşusunda Fantom token'in de çok rahat yükselebileceğini düşünüyorum arkadaşlar. Şu anki Fantom fiyatı sıfır nokta kırk beş sent. Günlükte ortalamalar bazında baktığımda ben her zaman ilk önce ortalamalar bazında bakarım, görünümü anlamaya çalışırım. sekiz günlük ve on üç günlük ortalamalar benim için çok önemlidir. Şu anda sekiz günlük hareketli ortalamasının altında kırk beş doksan altında fiyatta bir geri çekilme yaşayabiliriz. İlk desteğimiz sıfır nokta kırk beş otuz, ardından kırk dört yetmiş beş ve daha sonra takip edeceğim seviye ise sıfır nokta kırk dört elli seviyesi arkadaşlar. Günlükte iki yüz günlük hareketli ortalamanın bayağı üzerindeyiz. Görünüm gayet olumlu. Sadece ufak düşüşler gelirse bu seviyeler fiyatı tutmasını bekleyebiliriz. dört saatlikte daha yakın kısa vadeli fiyata baktığımda üç Şubat'tan beri yaşadığımız düşüş trendinden Fibonacci seviyesi tam sıfır nokta kırk üç seksen bir seviyesinde duruyor arkadaşlar. Buraya kadar düşüşler normal karşılanabilir ve burada fiyat destek olarak çalışmasını bekleyebiliriz. Düşen trend bayrak formasyonunu görebilirsiniz arkadaşlar ve bu bayrak formasyonu kırıldı. O sebeple düşüşün devamında sıfır nokta kırk dört altmış seviyesi, ardından da Fibonacci, Fibonacci destek seviyesi hedeflenebilir. İşlem almak isteyen işlem almak isteyen arkadaşlarım bu kırılımın ardından bir test, daha sonra düşüşlerde bu bölgeyi ve bu bölgeyi hedefleyebilirsiniz arkadaşlar. Zaten Bitcoin'de yirmi sekiz bin altına kırdığı için Fantom'da daha aşağı gidebilir. Bu işlemin stopu için buraları hedefleyebilirsiniz. Çünkü düşen trend bayrak formasyonunun üst tarafa kırılması görünümün tekrardan yukarı dönmesi demektir arkadaşlar. Bu tarz detaylı analizlerin devamı için yorumlara istediğiniz coinleri yazıp kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Herkese bol kazançlar dilerim.